Bu oturumda Excel arayüzünü tanıyacağız. Excel'i başlattığımızda bizi ekranda gördüğümüz arayüz karşılar ve bu arayüzün içerisinde en üstte gördüğümüz çubuğa başlık çubuğu adı verilir. Başlık çubuğunun içerisinde aşağı yönlü bir ok simgesinin yer aldığını görüyoruz. Buna Quick Access Toolbar, hızlı erişim araç çubuğu adını veriyoruz. Burası özelleştirilebilen bir komuttur. Adı üzerinde hızlı erişmek istediğimiz komutları buraya koyarak daha sonrasında hızlıca erişmemizi sağlıyor. Bunu özelleştirmek istersem, yani buraya eklemek istediğim komutları aşağı yönlü oka tıklayarak burada seçtiğim herhangi bir, mesela print komutunu buraya eklemek istiyorum. Mesela buraya sıralama komutunu eklemek istiyorum. Bu şekilde bunların buraya eklenmesini sağlayabilirim. Şeritte gördüğüm komutlardan da buraya ekleme imkanım var. Örneğin ben buradaki herhangi bir komutu, örneğin işte resim ekleme komutunu oraya eklemek istiyorum. O zaman sağ tıklayıp Add to Quick Access Toolbar diyerek buraya eklenmesini sağlayabilirim. Tabii ki buraya o komut grubunun tamamını ekledi. Ama sadece ben this device komutunu eklemek istiyorum dersem bunu açıp buradayken sağ tıklayıp Add to Quick Access Toolbar diyerek sadece o komutun oraya eklenmesini de sağlayabilirim. Kaldırmak istersem de yine sağ tıklayıp üzerinde Remove from Quick Access Toolbar diyerek kaldırabilirim tek tek. Ya da az önce burada seçtiğim komutların yanındaki seçenekleri kaldırarak, işaretleri kaldırarak kaldırılmasını da sağlayabilirim. Burası özelleştirilebilen bir alan olduğunu söyledim. İstediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Tabii ki daha da kapsamlı olarak özelleştirmeyi devam ettirebilirim. Yani More Comment seçeneğine tıklarsanız bu sefer burada sağ tarafa attığınız komutlar yer alır. Sol tarafta ise Excel'deki bütün komutların yer aldığını görüyoruz. Örneğin ben buradaki Format Cell komutunu oraya eklemek istiyorum dersem oraya ekleyebilirim. Ya da Merge and Center komutunu oraya eklemek istiyorum dersem hızlıca ekleyebilirim. Ve bunların yerlerini de değiştirebilirsiniz, yerleşimlerini. Yaptığınız bu yerleşimler bütün Excel çalışma kitaplarını etkiler. Yani hangi çalışma dosyasını açarsanız açın, onun içerisinde bu yapı değişir. Siz bütün çalışma kitaplarında değil de sadece bunda çalışma kitabının yerleşimini değiştirmek isterseniz For Book 1'i seçerek ben sadece buna özgü bir ayar yapmak istiyorum da söz konusu olabilir. Ya da az önceki yaptığımız gibi tüm çalışma kitaplarını bağlayacak, tüm çalışma kitaplarında görünecek bir hızlı erişim araç çubuğu kullanabilirsiniz. Ayrıca aşağıda reset komutunu kullanarak tekrar buradaki yaptığımız ayarların sıfırlanmasını sağlayabilirsiniz. Export ve import komutu var. Bunu kullanarak da dışarı aktarılmasını sağlamanız mümkün. Ya da sonrasında tekrar içeri alabilirsiniz. Bir de şerit normalde başlık şeritin üstünde yer alır. Hızlı erişim araç çubuğu. Hızlı erişim araç çubuğu Normalde başlık çubuğunda ve şeridin üstünde yer alır. Fakat isterseniz aşağı yerleştirmek de mümkün. Bunun için Below the Ribbon seçeneğini seçerek bunu kullanabilirsiniz. Tabi yine yukarı taşımak isterseniz oraya gitmek yerine buradan da tekrar yukarı taşıma ve aşağı taşıma işlemlerini buradan da yapabilirsiniz. Hızlı erişim araç çubuğunun altında ya da başlık çubuğunun altında yer alan bu kısma şerit adını veriyoruz. Şeritte burada sekmeler yer alır. Yani Ribbon Display Options seçeneğine tıkladığımızda Full Screen Mode derseniz ekranı tamamen kaplar ve şerit kaybolur. Lazım olduğunda yukarıdaki şerite tıklayarak açılmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar komutu kullandıktan sonra başka bir noktaya tıklayarak tekrar şerit kaybolur. İkinci seçenek sadece sekmeleri göster. Show Tabs Only dersem sadece burada sekmeler yer alır ve istersem açarak kullanıp komutu kullandıktan sonra tekrar kapanmasını sağlayabilirim. Ya da diğer seçenek Always Show Ribbon, her zaman burada görülür hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Burada şeritin kullanımıyla ilgili kısım. Ayrıca şerit üzerinde bazı komutların burada bölmeler halinde olduğunu göreceksiniz. Mesela şuradaki gri çizgilerle buranın bölümlendiğini görüyoruz. Şu kısım, şu kısma biz font komut grubu adını veriyoruz. Buraya alignment komut grubu adını veriyoruz. Dolayısıyla aynı benzer komutları bir araya getirip komut grupları oluşturulduğunu görüyoruz. Bu komut gruplarının sağ alt köşesinde bazılarında sağ aşağı yönlü ok simgesinin olduğunu görüyoruz. Bazılarında tabii ki yok bu simge. Bu simgenin olduğu yerlerde komutların daha fazlasının olduğunu, daha devamı olduğunu anlıyoruz. Bu noktaya tıklayarak açtığımızda o font komut grubuna erişmemi sağlıyor ya da buradaki diğer seçeneklere erişmemi sağlayacak şekilde bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Mouse'un tekerleğini kullanıp ekranı kaydırdığım gibi aynı şekilde şerit üzerindeyken de mouse'un tekerleğini hareket ettirirsem sekmeler arasında gezmeme imkan sağlıyor. İsterseniz daha pratik bir şekilde komutlara bu şekilde de erişebilirsiniz. Bir de klavye üzerinden komutlara erişmek mümkün. Yani boşluk çubuğunun hemen yanındaki alt tuşuna basarsam ve ben burada hangi harfe tıklarsam, örneğin insert yapmak istiyorum, N'ye basmam gerektiğini, sonra resmi açmak istiyorum, resim komutunu P'ye basmam gerektiğini, this device bu bilgisayardan almak istiyorum, D'ye basmak istediğimi seçerek komutlara hızlıca erişmeme imkan sağladığını söyleyebilirim. Bu komutlara erişmek için yani mouse'u hiç kullanmaksızın sadece klavye ile erişmemi sağlayan bir yöntem olarak değerlendirebiliriz.
Ayrıca komutlara erişmenin bir başka yolu yine versiyonlara göre farklılık gösterebilir ama yukarıda bir arama kutusu var. Ben buradaki arama kutusunun içerisine de hızlıca komutlara erişmemi sağlayabilirim. Bunun İngilizce versiyonlarda Alt Q ile, Türkçe versiyonlarda Alt yumuşak G ile de yukarıdaki search ya da erişebilirim oraya diyelim. Sürekli açık durmasını da sağlamak mümkün tabii ki. Burada ben örneğin grafik komutunu çağırmak istiyorum. Sekmeler arasında, komutlar arasında aramak yerine direkt buraya komutu yazarak mesela chart komutunu yazdığımda bakın hemen bana bununla ilgili erişebileceğim komutları çıkardığını gördüm. Ya da pivot table'ı sekmeler arasında aramak, yerini bulmakla ilgili bir sorunum varsa direkt buraya pivot ifadesini yazarsam bakın pivot table, pivot chart, recommend pivot tables gibi komutların hemen orada yer aldığını görerek hemen hızlıca buradan da çalıştırabilirim. Yani komutlara erişmenin bir başka yolu da buradaki arama kutusudur. Buradaki arama kutusu kapalı olarak görülüyor bende ama sizde farklı görülüyor olabilir. Yani yukarıda açık olarak görüyor olabilirsiniz. Ya da help'in hemen yanında sağında görüyor olabilirsiniz. Ya da çok eski versiyonsa hiç görmüyor da olabilirsiniz. O versiyona göre farklılık arz edebilir. Aşağıda yer alan şu kısımdaki status bar, durum çubuğu adını veriyoruz. Durum çubuğu da içinde bulunduğumuz duruma ait bilgiler verir ve özelleştirilebilen bir alandır. Mesela ben şuradaki rakamları seçtiğimde buradaki rakamlara baktığınızda aşağıda bunların ortalamasının 5 olduğu, işte 7 gösterdiğini toplamının 35 olduğunu, işte burada görünüm kısa yollarının yer aldığını ya da burada zoom slider'ın yer aldığını, burada yüzde kaç oranda yakınlaştırıldığını, hatta sol tarafta hücrenin modunu, işte makro kaydetmek istiyorsanız makro kaydetme komutlarının yer aldığını görüyoruz. Tabii her zaman herkes de aynı şekilde görünmeyebilir. Çünkü burası da özelleştirilebilen bir alandır. Ve biz durum çubuğu üzerindeyken sağ tıklarsak buradaki görünümleri özelleştirebilirim. Mesela yüzde kaç oranda küçültüldüğünü buradan kaldırmak istersem kaldırdım. Koymak istersem koyabilirim. Zoom slider'ı koymak, kaldırmak. View Shortcuts'ı göstermek, kaldırmak. İşte yüzde kaç oran, sum oran toplamını göstermek, işte count'unu kaldırmak, işte maksimum ya da minimum değerlerin orada görülmesini sağlamak gibi seçenekleri. Burası tamamen istediğiniz şekilde size özelleştirilebilen bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde buradaki yapıya, yani hem hızlı erişim araç çubuğunu sağ tıklayarak özelleştirebildiğimiz gibi burada isterseniz File Options içerisinde de bunların özelleştirilmesini sağlamak mümkün. Customize Ribbon burada şeritin özelleştirilmesini sağlayabilir. Quick Access Toolbar şeritin özelleştirilmesini sağlamak için buradan da erişebilirim. Aynı şekilde kullanabilirim. Buraya kadar konuştuğumuz konuların tamamı aslında PowerPoint, Word gibi diğer 365 uygulamaları, Office 365 uygulamalarında da aynı şekilde yer aldığını görüyoruz. Yani dikkat ederseniz burada da hızlı erişim araç çubuğu var. Burada da var. Aynı burada olduğu gibi. Burada da şerit yapısı var. Burada da şerit yapısı aynı. Burada da aynı olduğunu görüyoruz. Buradaki durum çubuğunun da yine aynı şekilde, yani PowerPoint'teki ve Word'deki durum çubuğunun da benzer yapıda olduğunu ve aynı şekilde özelleştirmelerin yapılabildiğini söyleyebiliriz. Bu tamamıyla bizim bize çalışma alanımızı kişiselleştirmemizi sağlayan yapılar olduğunu söyleyebiliriz.